Ey Allah'ın Resulü, akhbirni bi'amelin yudkhilunil cennete ve yubaiduni anin nar. Bana öyle bir amelden haber ver ki beni cennete soksun, beni ateşten de uzaklaştırsın. Bakın kardeşlerim, şurada size bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Sizin derdiniz oranında Allah katında değeriniz vardır. Ne kadar derdim varsa sallallahu aleyhi ve sellemle Muaz radıyallahu anh arasında geçen bir konuşma var. Bunu İmam Tirmizi bize bütünüyle rivayet ediyor. Ben de şimdi size anlatacağım. Muaz İbni Cebel diyor ki ben bir seferde Allah Resulü ile beraberdim. Ona biraz yakınlaşınca, fırsat bulunca onunla konuşmaya ona sordum. Dedim ki ey Allah'ın Resulü, akhbirni bi'amelin yudkhilunil cennete ve yubaiduni anin nar. Bana öyle bir amelden haber ver ki beni cennete soksun, beni ateşten de uzaklaştırsın. Bakın kardeşlerim, şurada size bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Sizin derdiniz oranında Allah katında değeriniz vardır. Ne kadar derdim varsa Allah katında o kadar değerim vardır. Sahabenin Allah Resulüne sorduğu sorulara bir bakın. Ben size şöyle bir kısa özet geçeyim. Bana öyle bir şey söyle ki ey Allah'ın Resulü cihada muadil olsun. Ey Allah'ın Resulü, Allah'a en sevimli olan amel hangisidir? Ey Allah'ın Resulü, beni cennete sokacak, cehennemden uzaklaştıracak amel hangisidir? Ey Allah'ın Resulü, İslam'ın en hayırlı ameli hangisidir? Ey Allah'ın Resulü, İslam'ın emirleri çoğaldı, bana öyle bir amel söyle ki ben ona dört elimle yapışayım. Bu adamları dünyada ve ahirette değerli kılan şey bu adamların derdidir. Şimdi mesela biz sahabeden konuştuğumuz zaman herkesin aklına şöyle bir soru geliyor haliyle. Ya bu adamları acaba ne bu hale getirmiş? Yani bu kadar kendinden geçmek, bu kadar davaya feda olmak, bu kadar candan, maldan, evlattan geçmek. Geceleri sabaha kadar namaz kılıyorlar, gündüzleri oruç tutuyorlar, fırsat bulunca zikrediyorlar. Hayy alel cihat dediğinde en önde koşturuyorlar. Mala ihtiyaç var dediğinde getirip her şeylerini Allah ve Resulünün önüne koyuyorlar. Yani bütün insanlık tarihi içerisinde hayrın bütün kapıları kendilerine açılmış ve her kapıdan cennete girmeye aday olan başka bir nesil göremezsiniz. Bu adamları bu hale getiren şey nedir? Bunun birçok sebebi vardır. Tek bir sebeple izah edilemez. Ama ben bir tanesini söylüyorum bu hadisten yola çıkarak. Bu adamların dertleri bu adamları bu hale getirmiş. Şimdi bizim dertlerimiz var ya, ay sonunda ödemeler var, bu ödemeleri nasıl yapacağız? Bizim oğlanın okul zamanı geldi, onun parasını nasıl ödeyeceğiz? İşte efendim hanımla aramızda problem var, kayınbabayla bir türlü işleri yoluna sokamadık, nasıl yapacağız? Bizim dertlerimiz bunlar. Boş işleri dert edindiğimiz için Allah Azze ve Celle de bizi boş amellere muvaffak kılıyor. Ama bu insanlar dolu dolu amelleri kendilerine dert edindikleri için Allah Azze ve Celle de onları dolu dolu amellere muvaffak kıldı. Tarih yazdılar bu adamlar, tarih yazdılar. bin dört yüz senedir anlata anlata bitiremedik ümmet olarak. Bizden sonra bir bin dört yüz sene daha gelse emin olun onlar da anlata anlata bitiremeyecekler sahabeyi, çünkü adamlar tarih yazmışlar.
Şimdi kardeşlerim, öyleyse dertlerimizi kontrol edeceğiz. Şöyle her biriniz kalbinize bir sorun. Benim acaba ne tür bir derdim var? Yani gece başımı yastığa koyduğumda kafayı ne kurcalıyor? Namaza durduğum zaman Allahu Ekber dediğimde aklıma ilk gelen meselem nedir diye bir düşünün. O aklınıza gelen mesele İslam'da neye tekabül ediyorsa sizin de Allah Azze ve Celle katındaki değeriniz işte odur. Büyük şeyleri dert edinelim ki Allah Azze ve Celle bize büyük değer versin, büyük amellere muvaffak kılsın. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bu soruyu sorunca Muaz aleyhissalatu vesselam da ona diyor ki لَقَدْ سَأَلْتَ عَنْ عَظِيمٍ وَاِنَّهُ لَيَسِيرٌ عَلَى مَنْ يَسَّرَهُ اللّٰهُ. Çok büyük bir şeyden sordun ey Muaz. Yani cennete götürecek, seni cehennemden uzaklaştıracak bir şeyi soruyorsun. Çok büyük bir şeyden sordun. Lakin Allah kime kolaylaştırmışsa ona kolaydır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Başlıyor Allah Resulü anlatmaya. Şimdi bizi cennete götürecek anahtarları tek tek dağıtıyor Allah Resulü. Hani düşünün, size dediler ki mesela falanca yerde konutlar bitti, bedavadan anahtar dağıtıyorlar. Anahtar alan eve sahip olacak. Bir tane adam kalmaz burada. Doğru mu? Allah Resulü de diyor ki size cennetin anahtarlarını dağıtacağım tane tane. Ta'budullaha ve la tuşriku bihi şey'a. Allah'a ibadet edeceksin. Hiçbir şeyi ona ortak koşmayacaksın. Nereye geldik kardeşler? Bütün peygamberlerin ortak daveti olan la ilahe illallah'a geldik. İbrahim'in milleti olan, Allah'ın kendinden dolayı yeri göğü ve arasındakileri yarattığı tevhid demiş olduğumuz hakikate geldik. Ta'budullaha ve la tuşriku bihi şey'a. Allah'ı seveceksin. Allah'tan isteyeceksin, Allah'tan korkacaksın. Senin hayatına Allah kanun yapacak. Doğruları yanlışları Allah belirleyecek ve bu konuda hiç kimseyi getirip Allah'ın yanına koymayacaksın. Allah'a denk tutmayacaksın. Yani la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyeceksin. Dinin aslı bu, öyle mi? Onun için Allah Resulü bundan başladı. Ve tuqimus salata ve tu'tiz zekata ve tasumu ramadana ve tehuccul beyt. Sonra namazı kılacaksın, zekatı vereceksin, oruç tutacaksın, hacca gideceksin. Bu beş taneyi söyledi. Devam ediyor Allah Resulü. Ela edulluka ala ebvabil hayr? Ey Muaz, sana bir de hayrın kapılarını göstereyim mi? Allah Resulü şimdi bize üç tane kapı söyleyecek. Bu her kapıdan bir tanesi diğer hayırlara açılan kapıdır. Sana hayrın kapılarını göstereyim mi ey Muaz? Evet ey Allah'ın Resulü, göster hayrın kapılarını. Es-savmu cunne. Oruç kalkandır. وَالصَّدَقَةُ تُطْفِئُ الْخَطِيئَةَ كَمَا يُطْفِئُ الْمَاءُ النَّارِ. Verdiğin sadaka senin hatalarını söndürür, ateşin suyu söndürdüğü e, gibi. وَصَلَاةُ الرَّجُلِ فِي جَوْفِ الْبَيْ فِي جَوْفِ اللَّيْلِ. Ve geceleyin, gecenin böyle içinde insanın kılmış olduğu namaz. Yani hayrın kapıları bu üç ameldedir. Ne yapacağız kardeşler? Şu an Ramazan'dayız.
Orucumuzu kalkan kılacağız. Orucumuza dört elle yapışacağız. Sen orucu adam gibi tutarsan oruç seni ateşten koruyan kalkan olur. Aleyhissalatu vesselam öyle söylüyor. Başka ne yapacağız? İnfak edeceğiz. Günahlarımızla tutuşturduğumuz cehennemi söndürmek için bol bol Allah azze ve celle infak edeceğiz. Yanlış amellerimizle, yanlış sözlerimizle sahifelerimize yazdığımız Allah'ın gazabını söndürmek, dindirmek için bol bol malımızdan infak edeceğiz, sadaka vereceğiz. Çünkü sadaka ateşin suyu söndürdüğü gibi senin hatalarını siler, senin hatalarını söndürür. Bir de imkan buluyorsak, fırsatımız varsa ki Ramazan'da mecburi olaraktan sahura kalkıyoruz. Gecenin içerisinde Rabbimize secde edeceğiz, Rabbimize kulluk yapacağız. Bu üç tane amel müessir olan amellerdendir, etkileyici olan amellerdendir. Bunları yaparsan bunlar kapıdır. Bu kapılar seni diğer şeylere, diğer hayırlara da götürür. Şimdi Allah Resulü bunu da söyledi Muaz'a. Sonra döndü Muaz'a tekrar dedi ki: "Ela uhbiruke bi ra'sil emri ve umudihi ve zirvetu senamihi." Sana bu işin en temelini, sana bu işin direklerini, sana bu işin en zirvesini söyleyeyim mi ey Muaz? Evet ey Allah'ın Resulü söyle dedi. Bu işin aslı İslam'dır dedi sallallahu aleyhi ve sellem. İslam'ın tanımı neydi kardeşler? Daha önce burada bir ders boyunca anlatmıştık değil mi? İslam, Allah'a ibadet etmek, Allah'a şirk koşmamak, tağutlara ve tağutlara kulluk yapan müşrikleri tekfir edip onlardan teberri etmektir. İslam'ın özü, İslam'ın aslı budur. İşin başı İslam'dır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra bir de bu işin direkleri var. Yani senin dinini ayakta tutan, ikame eden direkleri var. Onlar nedir? Onlar da namazdır. Peki bu işin zirvesi nedir? Bu işin zirvesi Allah yolunda cihad etmektir. Hak kelimesini söylenmesi gereken yerde söylemektir. Cenk meydanında insanın canıyla malıyla ortaya çıkmasıdır. Müslümanların ihtiyaç duyduğu yerde insanın parasını getirip orta yere koymasıdır. İslam'da cihat dediğimiz şey budur. Allah yolunda cihat bu işin zirvesidir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi hepsi bitti mi kardeşlerim? Ne saydı bize Allah Resulü? Neredeyse dinin hepsini anlattı bize. Tevhidi anlattı, namazı anlattı, zekatı anlattı, sadakayı anlattı, orucu anlattı, haccı anlattı, İslam dedi, ondan sonra namaz dedi, cihat dedi. Yani neredeyse şerai'ul İslam dediğimiz İslam şeriatların hepsini saydı. Şimdi biriniz şöyle düşünebilirsiniz. Şimdi Muaz peygambere ne sormuştu? Beni cennete götürecek, cehennemden uzaklaştıracak bir tane amel söyle. Peki peygamberimiz ne yaptı? Ona bir hadis kitabı dolusu mesele söyledi. E bunları zaten biz biliyoruz. Allah Resulü'nden bahsediyoruz, hikmetli öğretmenden bahsediyoruz. Asıl inciyi sona saklamış Allah Resulü. En sonda verecek onu elimize. Sonra dedi ki: "Ela uhbiruke bi melakil emri kullihi." Sana yaptığın takdirde bu saydıklarımın hepsini elde edeceğin bir şey vereyim mi? Yani tek bir şey var.
Onu yaparsan şu yukarıda saydıklarımızın hepsini elde edersin dedi. Bela ya Resulallah dedi o da. Bizim merak ettiğimiz gibi evet ey Allah'ın Resulü ver tabii ki dedi. Kuffe aleyke haza dedi. Dilini tuttu. A bunu tutarsan kafidir dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Kuffe aleyke haza. Bunu tut. Bunu öyle salma ortalığa. Bırakma aklına her geleni, kalbinden her geçeni söylemesine müsaade etme. İnsanlar her konuştuğunda sen de konuşmak zorunda değilsin. Sana her soru sorulduğunda cevap vermek zorunda değilsin. Bu konuda bilgin var mı dendiğinde evet ben de duymuştum şöyleymiş şöyleymiş demek zorunda değilsin. Falanca şöyle yapmış, filanca böyle yapmış. He he ben de Ahmet'ten duymuştum. Bunları konuşmak zorunda değilsin. Kuffe aleyke haza. Bunu tut. Şu yukarıda saydıklarının hepsini Allah azze ve celle sana ihsan etsin, sana nasip etsin dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi Muaz şaşırdı. Dedi ki e inna lemuahazuna bima netekellemu bihi ya Resulallah. Biz konuştuklarımızdan dolayı Allah katında yargılanacak mıyız? Şimdi bu adamlar Allah'ı tanımışlar. Bu adamlar ateşten korkmuşlar. Bu adamlar cenneti sevmişler. Muaz düşünüyor. Eğer ağzımdan çıkan her kelimeden dolayı Allah bana soru sorsa ben nereye gideceğim diyor.